Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tür bulmaca oyunu olan Küp oynayacağız arkadaşlar. İsminden de anlaşılacağı gibi bu oyun bir küpten ibaret. Şöyle start game yapalım. Oyun hakkında birkaç bilgi vereyim. Şu aralar bulmaca tarzı oyunlara biraz ilgim var arkadaşlar. Nedenini ben de bilmiyorum. Ama yani seviyorum. Yeni bir serimiz başlayacak. Belki de siz bu videoyu izlerken diğer bir videoda atılmış olacaktır, belli değil. Limbo oynanacak ama şu an oyun incelemeleri bölümümüzde Küp oynuyoruz. Bunu seri yapmayı düşünmüyorum çünkü seri yapılacak bir oyun olduğunu pek sanmıyorum. Ama güzel bir oyun. Ben beğendim. Sizlerle paylaşma isteğinde bulundum. İlk başlarken böyle bembeyaz, arkası gözükmeyen bir yerden başlıyoruz. Oyunun amacı ellerimizle çeşitli cisimleri hareket ettirerek bulmacalardan kurtulmak. Şu elimizi alalım. Gördüğünüz gibi sağ elimiz, sol tık sol elimiz. Dur, sol elimiz çıkmadı. Ha, çıkıyor, tamam. Hemen şu sol tıkla kaldırıyoruz, zıplıyoruz, geçiyoruz. Şu üstündeyken şöyle. Bunu indirmek için sağ tıkı kullanıyoruz. Oyun göründüğü kadar kolay değil arkadaşlar. Emin olun. Daha zor. İlerleyen bölümde daha güzel şeyler var. Burayı nasıl geçiyorduk? Ha, sağ tuşla. Ha, böyle geçiyoruz. Oyun gerçekten ilginç. Sadece küplerden oluştuğu için. Şuraları şöyle. Benim de pek ilerleme şansım olmadı arkadaşlar. Sizin de şu an izlediğiniz gibi buraları biraz geçtim ama. Ha, şey bu. Saniyeyle bunlar kapanıyor bir süre sonra. Gördüğünüz gibi. Ben nereye kadar geldiğimi size ileteceğim şimdi. Şuradan bir geçelim. Yanılmıyorsam ben burada kaldım arkadaşlar. Düştük. Bunlar ışıklıymış.
Hadi. Evet, burada kaldım arkadaşlar. Oyun çünkü daha çok yeni. Ya yaklaşık 400 megabaytlık bir şey, nasıl diyeyim, yere hitap ediyor. Yer kaplıyor diyeyim. İndirmenizi tavsiye ederim. Videolarını izlersiniz, farklı videolarını da ben beğenerek oynamanızı tavsiye ederim. Şuradan bir çıkalım şöyle. Oo, bu nedir? Allah. Tamam, normal çıkacağız işte. Bu kadar karışık göründüğü gibi değil mi? Şöyle. Şöyle şöyle. Tamam. Buradan ha şuraya. Evet. Buradan ne yapıyoruz? Oo. Şunu bir çekelim. Şöyle. Allah. Düşürdü bir de. Yani köprü gibi. Şuradan oluşturuyoruz. Geçmek için 2. Yok, bir tane daha. 1. Hop. Geçtik. Oyun size şu an videoda çok aşırı derecede beyaz gözükebilir. Şu an ben de öyle fark ediyorum. Şu an bana da çok aşırı derecede beyaz gözüküyor. Bu ne lan? Ölüyoruz mu buna deyince? Garip bir şey bu. Buradaki amaç ne? Amaç. Yani dediğim gibi gerçekten çok beyaz gözükebilir. Options'tan ayarlayamıyoruz bunu. Nedendir bilmem. Sadece Options'tan çözünürlüğünü ayarlayabiliyoruz. Ya, o yüzden maruz görün. Bir dakika, buradaki amaç ne ya? Sen ne yapıyorsun?
Ha, anladım. Şunu biz bir yere götüreceğiz. Ya bir yere gitmesini sağlayacağız sanırım şunu. Şuraya mı girecek? Ne yapacağız abi burada? Ben seni hareket ettiremiyorum. Hey. Şş, buraya gel. Garip bir varlık. Herhalde şuraya götüreceğiz. Hop. Garip. La oğlum. Gir şuraya. Gir, gir lan şuraya. Girmiyor arkadaşlar. Çek çek, hepsini kaldır bunların hepsini. Şuradaki butonun rengi değişik aslında. Yok. Şu varlığın yukarı çıkmasını sağlamak lazım da onu ben nasıl yapacağım? Ulan bakın daha ilk 5. dakikasından şey yapmaya başladı, zorlaşmaya başladı. Oyun gerçekten zekaya, mantığa ve yani birazcık zor dayanan bir oyun. Böyle işte ben burada kaldım. Kalmasaydım devam ederdim. Öyle yani, kaldım ben burada. O zaman ben kısa keseyim açıkçası. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Q.U.B.E güzel bir oyun. Gerçekten indirmenizi tavsiye eder miyim bilmiyorum. Ben çünkü pek oynayamadım. İndirdim ama yani yapabileceğimi düşündüm. Bu videoyu çektikten sonra da bakacağım ben bunun çaresine. Şunu geçmeye çalışacağım. Ama İnşallah geçeriz. Neyse. Q.U.B.E gerçekten güzel bir oyun dediğim gibi. 400 MB'lık yeri var ve indirmenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar.